Sevgili anne babalar, bugün hepimizi paniğe sürükleyen ateşle ilgili konuşmak istiyorum. Ateş aslında vücudun dışarıdan gelen mikroorganizmalara karşı ilk savunma mekanizması gibi. Yani ateş kötü değil, iyi bir şey. O yüzden çok fazla panik olmadan ateşi karşılamamız lazım. Mikroorganizmalar vücuda ilk girdiklerinde vücudun verdiği ateş tepkisiyle birlikte mikroorganizmaların çoğalmasını azaltıyoruz aslında. Bu vücudun verdiği ilk tepki. Sonrasında vücut savunma hücrelerini de yükselterek ak yuvarlarımızı yani mikroorganizmalarla daha etkin bir savaş yapmayı hedefliyor. Bu yüzden bize ateş hem mikroorganizmaların çoğalmasını engelleyerek hem de savunma hücrelerimizi artırarak aslında vücudun olumlu bir tepki vermesini sağlıyor.